Merhaba arkadaşlar. Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz Kurumlar Vergisi Genel Tebliğ bir nolu Genel Tebliğ'e yirmi üç seri nolu Genel Tebliğ ile eklemeler yapılmıştır. Burada bir parafı konu alarak işleyeceğiz. Konumuzda Yurtiçi asgari kurumlar vergisi. Yurtiçi asgari kurumlar vergisi, Kurumlar Vergisi Kanunu'na otuz iki C maddesi eklenmiştir. otuz ikinci ve otuz iki A maddeleri hükümleri dikkate alınarak hesaplanan kurumlar vergisi indirim ve istisnalar düşülmeden önceki kurum kazancının yüzde onundan az olamaz. Burada özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yani sosyal medyada birçok mecrada şunu gördüm. Yurt içi asgari kurumlar vergisi denildiği zaman birçok kişi sanki e, yapmış olduğu yıllık cironun satışın, yani gelir tablosunda elde ettiği gelirlerin yüzde onundan aşağı oranda olmaz gibi anlıyor. Arkadaşlar öncelikle onu söyleyeyim. E, bu öyle bir e, olay değil. Detaylarını anlattıkça daha net olarak anlayacaksınız. Kurumlar Vergisi Kanunu'na yapılan ekleme ile e, bazı indirim ve istisnaların düşülmesine engel olunmuştur. Asgari kurumlar vergisi mükellefleri kimlerdir diye düşünürsek, asgari kurumlar vergisi mükellefleri Kurumlar Vergisi Kanunu'nda sayılan mükelleflerin tamamıdır. Bunlar e, asgari kurumlar vergisine tabi olacaklardır. Asgari kurumlar vergisi uygulaması, uygulanamayacağı mükellefler, kurumlar vergisinden muaf olan kurumlar vergisi mükellefleri ile, bak burayı özellikle de yakınlaştırmak istiyorum, İlk defa faaliyete başlayan kurumlar hakkında faaliyete başlanılan hesap döneminden itibaren üç hesap dönemi boyunca asgari vergi hükümleri uygulanmayacaktır. Örneğin iki bin yirmi beş hesap döneminde kurulan bir şirket iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi hesap dönemlerinde asgari kurumlar vergisi uygulamasına tabi olmayacaktır. Daha farklı bir örnek verelim. Zaten tebliğde de var. iki bin yirmi üç yılında kurulan bir şirket için iki bin yirmi beş hesap döneminde, iki bin yirmi dört yılında kurulan bir şirket için de iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı hesap dönemlerinde asgari vergi uygulanmayacaktır. Burada bir şey daha belirtmek istiyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı kurumlar vergisi beyannamesi verilirken iki bin yirmi dört yılı kurumlar vergisi beyannamesini biliyorsunuz iki bin yirmi beş Nisan'ında veriyoruz. Yani iki bin yirmi dört takvim yılı için uygulanmayacaktır. Yani bunu kesinlikle belirtelim. Bazı arkadaşlar E, yanlış anlamış olabilirler. Bir de örnek niye iki bin yirmi üç yılından, e, örnek veriyoruz? Çünkü üç yıl olduğu için iki bin yirmi iki olsa örnekte iki bin yirmi iki dediğimiz zaman muafiyet yılı ne olacak? iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. E, iki bin yirmi dörtte zaten tebliğde uygulanmayacağı diyor. Yani en erken, en erken iki bin yirmi üç yılında kurduğumuz şirketler var ise iki bin yirmi üç yılında kurduğumuz şirket şöyle, e, tebliğdeki, e, örneğe istinaden iki bin yirmi üçü bir takvim yılı sayıyor, iki bin yirmi dördü bir takvim yılı sayıyor, iki bin yirmi beşi bir takvim yılı sayıyor. Yani iki bin yirmi üçte kurduğumuz şirketlere iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yılında uygulamayacağız. iki bin yirmi altı yılından itibaren, e, asgari kurumlar vergisi uygulamaya başlayacağız. iki bin yirmi dört yılında kurduğumuz bir şirket ise iki bin dört yılını sayıyor bir takvim yılı, iki bin beş yılını, iki bin yirmi altı yılını sayıyor bir takvim yılı, toplam üç takvim yılı. Yani iki bin yirmi dört yılında bu yıl içinde kurduğumuz şirketlere ise iki bin yirmi yedi takvim yılına ait gelirlerinde, e, asgari kurumlar vergisi uygulaması yapacağız. Burada bir e, ayrıntı daha var. Şöyle yaklaştırmak istiyorum. Bu direkt tebliğin kendisi zaten. Birleşme, devir, tür değişikliği ile kısmi veya tam bölünme suretiyle kurulan şirketler ilk defa faaliyete başlayan şirket olarak kabul edilmeyecektir. E, açarsak bunu, yani e, şirketler arasında birleşme olabilir, e, nevi değişikliği olabilir, yani limite şirket A Ş olabilir, A Ş limite şirket olabilir, iki şirketin birleşmesi olabilir, anonim şirketle limite şirketin birleşmesi olabilir. Böyle yapmış olduğumuz uygulamalarda şirketler ilk defa faaliyete başlayan şirket olarak kabul edilmeyecektir. Bu ne demektir? İlk defa faaliyete başlayacak olarak kabul edilmediği için üç yıllık asgari kurumlar vergisi uygulanmayacağı mükellefler arasına girmeyecektir. Örnek verelim. iki bin yirmi dört yılında X A Ş ile Y Limited şirketi birleşti. İşte Z A Ş'yi oluşturdu. Z A Ş bu saydığımız yeni kurulmuş şirket tabirine girmeyecektir. Çünkü X A Ş ile Y A Ş, Y Limited şirketi birleştiğinden yeni bir şirket oluştu ama eski tarihte kurulduklarından dolayı, kuruluş tarihlerini baz aldığından dolayı üç yıllık asgari kurumlar vergisi e, uygulamaz, uygulanmayacağı mükellefler listesine almamaktadır. Bunu da e, hatırlatmak e, istedim. Kurumlar vergisi mükellefleriyle ilgili böyle aşağı doğru e, giderken hesaplamalara bir defa şunu bilmenizde yarar var e, değerli arkadaşlarım. Yani küçük çaplı böyle e, Aşağıda tebliğin e, genel kısımlarında da göreceksiniz. Çeşitli indirim ve istisnaları olmayan, sadece alım satım ve normal e, gelir tablolarında işte e, kanunen kabul edilmeyen giden olan e, firmalarda çok fazla bir etkisi olmayacaktır. Örneklerde de göreceksiniz. Hesap dönemi takvim yılı olan mükellefler iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı ve izleyen vergilendirme dönemlerinde elde edilen kazançlarına, özel hesap dönemine tabi olan mükellefler ise iki bin yirmi beş takvim yılında başlayan özel hesap dönemi ve izleyen vergilendirme dönemlerinde elde edilen kazançlarına asgari kurumlar vergisi uygulanacaktır. Yani demin ilk başta da söylemiştim. iki bin yirmi beş yılında başlayacak takvim yılı olarak asgari kurumlar vergisi uygulaması. Geçici vergi dönemlerinde de asgari kurumlar vergisi yapılacaktır. Tebliğin zaten bu açıklamalı kısımları videonun e, açıklamasında olacağı için özellikli e, yerleri anlatarak geçmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi yurt içi asgari kurumlar vergisi hesaplamasında kurum kazancından düşülecek istisnalar var e, ve indirimler var. Bunları da burada belirtmiş. Yani diyor ki e, sen e, asgari kurumlar vergisi hesabı yaparken yine bu iştirak kazançları istisnası olsun, emisyon primi kazancı istisnası olsun, yatırım fonu e, ortaklıkların kazanç istisnası olsun, risk kazanç istisnası olsun. Burada e, dediğim gibi tebliğin de de görebileceğiniz gibi, video açıklamasında da görebileceğiniz gibi e, bu e, belirtmiş olduğumuz istisnaları asgari kurumlar vergisi hesabı yaparken e, düşebileceğiz arkadaşlar. Bunları böyle e, bildirmek istiyorum. E, diğer taraftan işte beş bin beş yüz yirmi sayılı kanun ile diğer kanunlarda yer alan ve asgari kurumlar vergisi matrahından düşülmeyen istisnalar e, da aşağıdaki gibidir diye belirtmiş tebliğde. E, yani yurt dışı iştirak kazanç istisnasını düşemeyeceğiz. Yurt dışı iştirak hisse satış kazancı istisnasını düşemeyeceğiz. Taşınmaz iştirak hisse senetleri ve fon satış kazanç istisnasını düşemeyeceğiz. Ee, işte bankalara finansal kiralama ya da finansman şirketleri veya e, T M S F'ye borçlu durumda olanların taşınmaz veya iştirak hisselerinin satış kazancını düşemeyeceğiz. E, maddeler devam ediyor. Dediğim gibi bunları tebliğde ve videonun alt notunda göreceğiniz için e, detaylı yerlere geçmek istiyorum. Bir de beş bin beş yüz yirmi sayılı kanunu ile diğer kanunlarda yer alan asgari kurumlar vergisi matrahından düşülemeyen indirimler aşağıdaki gibidir diyor. Burada tebliğde e, asgari kurumlar vergisi matrahını hesaplarken e, aşağıdaki e, indirimleri düşemeyeceğimizi belirtiyor. Burada sponsorluk harcamaları var. Bağış ve yardımlar var. Eğitim ve sağlık tesisleriyle yurt inşaatlarına ilişkin bağış ve yardımlar var. Kültür, turizm e, amaçlı bağış ve yardımlar var. Cumhurbaşkanlığınca e, başlatılan yardım ve kampanyalar var. Kızılay Derneği ve Yeşilay Cemiyeti'ne yapılan nakdi bağışlar var. Yurt dışına e, verilen yazılım mühendisleri, eğitim, sağlık hizmetleri, kazanç indirimi var. Nakdi sermaye artışlarından kaynaklanan faiz indirimi var. İstanbul Finans Merkezi bölgesinde faaliyette bulunan kurumların elde ettiği kazançlardan indirimler var. Yatırım indirim istisnası var. Teknoloji girişim sermayesi desteği indirimi var. Teknokent sermaye desteği indirimi var. Öz, özel kanunda yer alan ve asgari vergi matrahına dahil edilme, edilmesi gereken diğer indirimler. Şimdi bu saydığımız indirimleri asgari kurumlar vergisi hesabında indirim konusu yapamayacağız arkadaşlar. Şimdi e, örneklerde çok daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Asgari vergi hesabında geçmiş yıl zararları da kurum kazancından düşülmeyecek ve asgari vergi hesabında dikkate alınacaktır. Şimdi burada bir örnek vermiş tebliğde. A Anonim Şirketi iki bin yirmi beş hesap döneminde ilişkin ticari bilanço karı bir milyon T L. Kanunen kabul edilmeyen gideri iki yüz bin T L. Buna göre anılan kurumlar asgari kurumlar vergisi aşağıdaki şekilde hesaplanır diye tebliğde örneğini vermiş. Ee, başta belirttiğim gibi dikkat ederseniz herhangi bir indirimi istisnası olmayan küçük çaplı firmalarda e, çok fazla e, bir şey oluşturmuyor. Yani normal e, beyannameye verdiğimiz gibi vereceğiz. Çünkü e, asgari kurumlar vergisi normal bizim hesapladığımız kurumlar vergisine göre daha düşük çıkıyor. Ticari bilanço karı neymiş? bir milyon T L. Kanunen kabul edilmeyen gideri iki yüz bin T L. E, toplam matrah ne oluyor? bir milyon iki yüz bin T L. Eğer bu e, genel oranlı bir kurumlar vergisine tabi ise e, üç yüz bin lira, yüzde yirmi beşi bir milyon iki yüz, üç yüz bin lira. Diğer tarafta işte özellik arz eden kısım, burada herhangi bir istisna, indirim falan olmadığı için işte bir milyon T L bilanço, e, ticari bilanço karımızın yanında iki yüz bin T L'de kanunen kabul edilmeyen gideri ekleyerek toplam bir milyon iki yüz bin T L matrah üzerinden yüzde on vergi hesaplıyoruz. Burada yüzde on hesapladığımız zaman bir milyon iki yüzün yüzde onu yüz yirmi bin T L ama asıl bizim hesabımız kurumlar vergisi hesabı yaptığımız genel oranlı kurumlar vergisinin üç yüz bin T L olduğundan asgari kurumlar vergisi yerine normal kendi hesapladığımız kurumlar vergisi ödenecektir. Ödenecek kurumlar vergisi üç yüz bin T L olacaktır.
Arkadaşlar tabii örnekler detaylanacak aşağıya doğru. Örnekler daha da detaylanacak. Ama şurada yine ben anlatayım e, kısa kısa. Mesela burada da e, ticari bilanço zararı var arkadaşlar. Demin kârdı, şimdi zarar. Şimdi ticari bilanço zararında bir milyon T L zarar etmişse bir milyon iki yüzde kanunen edilmi-, kanunen kabul edilmeyenimiz var ise malumunuz kanunen kabul edilmeyene zarar mahsup ediliyor. Kurumlar vergisi matrahı iki yüz bin T L oluyor. Onun da yüzde yirmi beşi genel olan kurumlar vergisi elli bin T L yapıyor. Diğer tarafa geldiğimizde asgari kurumlar vergisi hesabında işte bir milyon T L zararımız vardı. iki yüz bin T L, e, bir milyon iki yüz bin T L'de kanunen kabul edilmeyenimiz vardı. Kanunen kabul, kanunen kabul edilmeyen gider ile zararımızı mahsup ettiğimiz zaman iki yüz bin T L kurumlar vergisi matrahı çıktı. Bunun da yüzde onu yirmi bin T L yapıyor. Yine görüleceği üzere yani asgari kurumlar vergisi bu firmada da bir etki yapmıyor. Yani sen yine normal şekilde kurumlar vergisi beyannameni hesaplayıp göndereceksin. Hesaplamanı da normal, e, kurumlar vergisine göre yapacaksın. Yine başka örneklere geçelim arkadaşlar. Daha detaylı örnekler var. Şimdi burada bak bu örnek biraz daha detaylı. Bunun hakkında çalışalım. İşte, e, bahsettim ya, indirimler, istisnalar olduğu zaman biraz daha farklı. Şimdi burada, e, ticari bilanço karı dört milyon T L. Kanunen kabul edilmeyen gider sekiz yüz bin T L. Normal ne olur? dört milyon sekiz yüz bin T L, e, bir matrah görünüyor. Ama bu firmada istisnalar var. İstisnalarda ne var? İşte iştirak yukarıda belirtmiştik, tebliğde de belirtmiş. İştirak kazanç istisnası iki milyon T L demiş. İştirak hisse satış kazancı sekiz yüz bin T L demiş. Teknoloji geliştirme bölgeleri kazancı beş yüz bin T L demiş. Bunların C, Ç, D'yi topladığımız zaman üç milyon üç yüz yapıyor. Bir de geçmiş yıl zararı var. dört yüz bin T L. E, artı e, indirimleri var. Ar ge indirimi var. yüz bin T L. Nakdi sermaye indirimi var iki yüz bin T L. Şöyle biraz daha aşağı alacağım altı görmeniz için. Kurumlar vergisi matrahı da sekiz yüz bin T L. Ne kadardı? Bizim demin dediğimiz, e, sisteme göre baktığımız zaman, e, üç üç yüzü düşmüş, dört, e, dört yüz geçmiş zararına düşmüş, indirimlerden üç yüz bin T L'yi düşmüş, sekiz yüz bin T L kalmış. Ama şimdi diğer tarafa baktığımız zaman arkadaşlar şöyle tekrar göstermek için, e, şöyle çıkartacağım. E, arkadaşlar asgari kurumlar vergisi. Şimdi sağ tarafta da asgari kurumlar vergisini hesaplıyor. Burada neyi gösteriyor bize arkadaşlar? Oraya geleyim.
Diğer tarafta düşmüştü indirim ve istisnaları. Şimdi diyor ki sen orada bir hesap yaptın. Burada biz e, indirimleri düşmeden hesap yapalım ve hangi indirimler düşebilirsin asgari kurumlar vergisi hesabında onu dikkate almış. E, dediğim gibi ticari bilanço karı dört milyon, kanunen kabul edilmeyen gider sekiz yüz bin lira. Bu sefer dikkat ederseniz bak asgari kurumlar vergisini hesaplarken C ve D'yi almış. C ve D neydi? C ve D iştirak kazanç istisnasını düşebiliyorduk. D'de teknoloji geliştirme bölge kazanç istisnasını düşebiliyorduk. İştirak hisse satış kazanç istisnası sekiz yüz bin T L burada düşülemiyor. Düşülemediği için de e, onu dikkate almıyoruz arkadaşlar. E, dikkate almıyoruz. Şöyle ben e, gösterebilmek için rahat biraz daha aşağı indirmek istiyorum. Şimdi burada diğerlerinde de bak şurada da özellik arz eden bir durum var. Onu da indirmek istiyorum aşağıya doğru. Şimdi burada dikkat ederseniz bir de e, indirimlerimiz vardı. Ar ge indirimi vardı. Bir de nakit sermaye indirimi vardı. Ar ge indirimini yine burada indirebiliyoruz. Asgari kurumlar vergisi oranında ama şeyi indiremiyoruz arkadaşlar. Tebliğde belirli nakdi sermaye e, indirimi iki yüz bin T L'yi indiremiyoruz. Bu indirebildiğimiz asgari kurumlar vergisi hesabında indirebildiğimiz tutarları e, düştükten sonra kalan matrahımız bizim ne? iki milyon iki yüz bin lira. Bunun yüzde onu ne? iki yüz yirmi bin lira. Bak dikkat ederseniz buradaki örnek tam da e, asgari kurumlar vergisini net bir şekilde ortaya çıkarttı. Bizim hesabımıza göre iki yüz bin lira vergi ödemesi gerekirken, yani bu asgari kurumlar vergisi genel tebliğ yayınlanmadan önce vermiş olsaydık iki yüz bin T L vergi ödeyecekti. Asgari kurumlar vergisinde e, indiremediğimiz e, indirim ve istisnalardan dolayı da e, yüzde on matrah e, iki milyon iki yüz bin liranın yüzde onu iki yüz yirmi bin lira olduğu için ve bir de normal hesaplamadan daha fazla olduğu için bu sefer kurumlar vergisi beyannamesi verirken e, iki mil, e, iki yüz yirmi bin liradan aşağı olmayacak. iki yüz bin lira yerine iki yüz yirmi bin T L e, kurumlar vergisi ödemiş olacağız arkadaşlar. E, şöyle devam edelim. Örneklerimiz e, mevcut zaten. Hepsinde indirim ve istisnalardan yine. Burada dikkat ederseniz hep aynı şekil. Burada dikkat edilmesi gereken işte ticari bilanço karı, kanunen kabul edilmeyen giderin eklenmesi, artı hangi giderler indirim konusu yapılır, hangi giderler indirim konusu yapılmaz. O çok önemli, ona bakmak lazım. Burada da dikkat ederseniz işte teşvik belgesi var firmanın. Teşvik belgesi olduğundan dolayı da dört milyon T L'ye teşvik uygulanması var. İndirimleri yaparken ona göre hesap yapmış. Ar ge indirimi iki milyon T L, yatırım indirimi bir milyon T L demiş. üç milyon T L indirimi var zaten demiş. Ee, Şeyin hesabını da yapması lazım burada. dört milyon T L yatırım indirimi, kurumlar vergisi yatırım indirimi var. Onu da yapmış arkadaşlar. Yani dört milyon T L yatırım indiriminde e, firma yatırım teşvik belgesi aldığından dolayı dört milyonluk kazanca ve iki bin yirmi dörtte bitirdiğinden dolayı dört milyonluk kazanca yüzde yirmi beş yerine yüzde beş vergi uygulanacaktır. Burada teşvik belgesine göre alınmayan vergi yüzde yirmi, yani sekiz yüz bin lirayı almayacak teşvikte dolayı. Şimdi e, genel orana tabi matrah üzerinden hesaplarsak ne olacak? iki milyonun yüzde yirmi beşi beş yüz bin lira. iki yüz bin lira da dört milyonun yüzde beşi yedi yüz bin lira vergi ödeyecektik. Şimdi diğer tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar orayı da e, net olarak izah etmek, açıklamak istiyorum. Bir dakikanızı rica ediyorum. Şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar burada yine dikkat ederseniz şeyler aynı. İşte on iki milyon beş yüz bin T L bilanço karımız var. beş yüz bin T L kanunen kabul edilmeyen var. Burada da dikkat ederseniz dört milyon T L yani teşvikten dolayı e, yararlanmış olduğumuz kazanç istisnasını dikkate almıyoruz. Sadece iki milyon T L yatırım indirimini dikkate alıyoruz. iki milyon T L Ar Ge indirimini dikkate alıyoruz. Ee, burada ne oluyor? İşte iki milyon T L e, Ç şıkkında, Ç şıkkındaki kısmı dikkate alıyoruz. E, toplam on iki milyon beş yüz, beş yüzde kanunen, kanunen kabul edilmeyenimiz vardı. on üç milyon. on üç milyondan iki milyonu çıktığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? on bir milyon T L. on bir milyon T L'nin hesabına göre de yüzde onu aldığımız zaman eksi F'yi de çıkartmış oluyoruz. Ee, bir milyon yüz. sekiz yüz T L'de vergi indirimimiz vardı. Şurada yaklaştırayım. Ee, teşvik belgesine göre alınmayan vergi. sekiz yüz bin T L'de vergi indirimi vardı. Ee, ne olacak? üç yüz bin T L. O zaman bizim hesabımıza göre yedi yüz bin T L ödeneceğine göre yedi yüz bin T L ödeyeceğiz arkadaşlar. Bunu zaten şöyle söyleyeyim. Ee, yine diyorum iki bin yirmi dört kurumlar vergisiyle o dönemde yapılacak bir işlem değil. iki bin yirmi beş yılındaki kazançlar uygulanacağı için e, iki bin yirmi beşin kurumlar vergisi de iki bin yirmi altı Nisan'ında vereceğiz. E, o dönemde uygulanacak. Tabii ki e, iki bin yirmi beş yılının geçici vergi dönemlerinde de tebliğde de belirtilmiş. E, yine asgari kurumlar vergisi e, uygulanacak arkadaşlar. Demin bahsettiğimiz örnekte işte e, D A Ş'nin bir milyon yüz bin T L olan hesaplanan asgari kurumlar vergisi otuz iki A kapsamında teşvik belgesinde göre alınmayan sekiz yüz bin T L'ye düştük. Zaten açıklamıştım. Bu sebepten dolayı üç yüz bin lira çıkmıştı. E, diğer taraftan da yedi yüz bin T L vergi çıkmıştı normal hesaba göre. E, normal hesaba göre e, ödemeler yapılacaktır.
Şimdi örnekleri daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hepsi bu şekilde devam etmektedir. Başka bir ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu açıklamaları şeyde zaten e, vereceğim video dipnotlarında. E, enflasyon muhasebesine tabi e, firmalarda ise enflasyon muhasebesi yapıldıktan sonraki değerler üzerinden bu işlemler yapılacak arkadaşlar. Tebliğde, tebliğde net olarak e, belirtiyor bunu da. E, şöyle tekrar şey yapalım. En son ne diyor burada bakalım. İşte yine burada örnekte kurumlar vergisi, işte ticari bilanço karı beş milyon. İşte e, gayrimenkul yatırım ortaklığı kazanç istisnası var iki milyon. İşte gayrimenkul kazanç istisnasında taşınmaz geliri var üç milyon. Dikkat ederseniz burada hesaplanan kurumlar vergisi matrahı yok. Ödenecek kurumlar vergisi yok. Ama asgari kurumlar vergisinde indirim ve istisnalar olmadığı için e, sadece beş milyondan iki milyonu çıkabiliyoruz. O da e, gayrimenkul e, yatırım ortaklığı kazanç istisnası kalıyor üç milyon T L. üç milyon T L'nin de yüzde onu üç yüz bin T L. üç yüz bin T L e, vergi çıktığı için de bu kurum asgari kurumlar vergisi ödeyecek. E, normal hesaba yapılmış kurumlar vergisinde matrah oluşmadığından dolayı e, asgari kurumlar vergisine tabi olacak değerli arkadaşlarım. Tebliğ ile ilgili ileriki zamanlarda değişik açıklamalar olursa mutlaka sizleri e, bilgilendireceğim arkadaşlarım. Ee, örnekler dediğim gibi hep aynı olduğu için farklı bir şey var mı ona bakıyorum. Ee, burada e, tebliğimizin ilgili kısmını bitirmiş oluyoruz. Ee, arkadaşlar e, beni dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.